Biz yalnızca ev yapmıyoruz. Size yeni bir yaşam sunuyoruz. Harbiden yaptı mı, harbi yapar. Harbi İnşaat. Harbi İnşaat, yeni modern ve ultra lüks daireleri beğeninize sunuyor. üç artı bir daireler, beş artı bir üst kat dubleks seçenekleri, bahçe dubleks daireler ve iş yerleri. Yeni projemizi Saray Mahallesi, Hürriyet Caddesi, İstanbul Evleri yanında inşa ediyoruz. Size yeni bir yaşamın kapıları aralanıyor. Sitemiz Mozaik Kule iki bloktan ibaret olup, kapalı ve açık otopark, çocuk parkı, kamelyalar ve yeşil alanlardan oluşmaktadır. Sitemizin dört cephesi açık, şehrin yoğunluğundan uzak, bölge hastanesi, devlet hastanesi, sağlık ocakları, alışveriş merkezi ve tüm eğitim kurumlarına ulaşımı kolay bir yaşam merkezi olarak planlanmıştır. Mozaik Kule sağlamlığıyla da güven veriyor. Temel donatısı iki yüz otuz dört adet on bir metrelik seksen santim çapında fore kazıkla desteklenmiş radya temeldir. Depreme dayanıklılığı maksimum seviyede olup ısı ve izolasyon iç ve dış cepheden uygulanacaktır. Mozaik Kule'de her blokta altışar kişilik çift asansör, yangın merdiveni, yangın söndürme tertibatı ve havalandırma sistemi mevcuttur. Ayrıca kaloriferli, merkezi sıcak su, güneş enerji sistemi, merkezi uydu, kameralı güvenlik sistemi, görüntülü diyafon sistemi, zeminde laminat parke ve seramik, mutfak ve banyodaysa birinci sınıf malzeme mevcuttur. Her cepheden güneş alabilen Mozaik Kule'de her şey sizin rahatınız, konforunuz ve güvenliğiniz için düşünüldü. Üstelik bu ultra lüks yaşam merkezinde çekiliş yok, kura yok, şerefiye farkı yok, vade farkı yok. Acaba maliyet ne çıkar endişesi yok. Dairenizi seçip ödeme planını bütçenize göre siz belirliyorsunuz. Bütçenize göre peşinatınızı yatırıp ödeme planını kendiniz yapıp sözleşmeyi yapıyorsunuz. Evinizi teslim aldığınızda tapunuzu hemen alıyorsunuz ve hayatınızı yaşamaya başlıyorsunuz. İster yatırım, ister oturum için her şey sizin güzel bir ev sahibi olabilmeniz için düşünüldü ve size sunuldu. Bize gelen herkesi ev sahibi yapıyoruz. Onun için diyoruz ki harbiden yaptı mı harbi yapar. Harbi İnşaat. w w w nokta harbi inşaat nokta com.